Babacığım.
Ne istersiniz ağalar? Tanımam etmem sizi. Eğer para istiyorsanız o da bende yok.
Hah, parası yokmuş.
Sen varsın ya.
Bırak, bırak babamı!
Gel buraya velet. Al lan! Şu eşek seni! Yürü lan! Çoğulu.
Köpekler! Alçaklar!
Gel buraya! Bırak onu!
Bırak beni!
Bırak!
Ah, bırak!
Geldim mi?
Ay! Ay! Bırak!
Ne de tatlı, al bak.
Gel bakayım.
Pis adam!
Aman Allah'ım!
Babacığım!
Aslanım, yavrum, oğlum!
Demek Toprak Ağa'yı kırbaçlayarak öldürmüşler.
Evet kumandan bey. İki ağaç arasına bağlamışlardı. Vücudu kırbaç darbeleriyle adeta parçalanmıştı.
Peki ya çocuk?
Az ötede yamacın kenarındaydı. Uçurumdan düşmesine çalılar mani olmuştu. Baygındı. Başı kanıyordu. Aynı anda bir silah sesi duydum. İrkildim. Yamaca çıktığımda Toprak Ağa'nın evinin önünden üç atlının uzaklaştığını gördüm. İçeri girdiğimde karısı Sabuha'ya tecavüz edildiği belliydi. Zavallı kadın dayanamayıp intihar etmişti besbelli.
Pekala. Babanı öldürenleri görsen tanır mısın?
Tanırım. Ölsem unutmam.
Peki kimler olduğunu da biliyor musun?
Evet, Kadir Ağa'nın adamları.
Kadir Ağa, kumandan seni istiyor.
He. Kumandan mı? Ne diyecek ki beni kumandan?
Orasını ben bilmem, yürü.
Hayırdır? Arkadaşlar, bakın hepiniz şahitsiniz, bütün gün buradaydım ha, tamam mı? Şahitsiniz değil mi? Siz de şahitsiniz, siz de şahitsiniz, siz de şahitsiniz. Ne edecek beni kumandan? Yalan! İftira bu kumandan bey, bütün gün kahvedeydim. Herkese sorabilirsin.
Peki koluna ne oldu?
Ee, şey, dünkü gün toprağa vurdu.
Ya neden?
Ee, ufak bir alacağım vardı, istemeye gittim. Kovdu beni, sonra da ateş etti.
Peki neden bize bildirmedi?
<laughs> İlahi kumandan bey, söylediğin lafa bak. Ufak bir sıyrık için sizi rahatsız etmeye değer mi?
Hatice, Hatice, bak sana bir misafir getirdim. Gel. Gel.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi gel. Gel.
<laughs> İyi niyetimi ispat etmek için anasız babasız kalmış çocuğu yanıma almak istedim. Ama kumandan bana değil, çobana verdi. Neden? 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 Çünkü benden şüpheleniyor da ondan. Şimdilik mahkeme neticesine kadar serbest bıraktı. Ama sonra ne olur bilmem. Bu bakımdan hemencecik toz olacağınız, bir müddet ortalıkta da görünmeyeceğiniz. Alın şunları bakayım.
Sağ ol ağam. Ömrüne bereket.
Meraklanma ağam. Bana Tilki Selim derler.
Bana da kırbaç Kasım. Biz var olmasını da yok olmasını da biliriz.
Bilmez miyim lan, bilmez miyim? Ne duruyorsunuz? O zaman yok olun.
Hadi.
İbrahim. Ağlama. Ne olur ağlama İbrahim. Ağlamıyorum ki. İyi. Anneciğim. Babacığım.